Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü 70 mühendis alımı yapacağını açıkladı. Bu kapsamda DSİ Elazığ'da da 4 mühendis alımı yapacak.
Resmi gazetede yayımlanan ilana göre Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı olan Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü bünyesine en az 70 KPSS puanıyla 29 şehirde toplamda 70 mühendis alımı yapacak. Bu kapsamda Elazığ'da da bir elektrik veya elektrik elektronik mühendisi, iki harita mühendisi veya jeodezi ve fotogrametri mühendisi veya geometri mühendisi ve bir jeofizik mühendisi alınacak. Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı olan Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü bünyesine personel alımı için başvuru süreci 17 Ocak 2022 tarihiyle saat 10 itibariyle başlayacak. En geç 28 Ocak 2022 saat 23.59'a kadar başvuruların yapılmış olması gerekecek. Başvurular Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nün resmi başvuru adresi olan personelalimi.dsi.gov.tr adresine yapılabilecek.